Kendi ağzına söylemiştin. Ben editleri kaydediyorum. Bu tarz yazılı açıklamalı olan editleri kaydediyorum. Bunları da notlarıma kaydediyorum. Sonrasında buradan işte böyle okuyorum bilmem ne. Notlarını göstersene insanlara. Bana ne dedin? Sırf kız seni sevmiyorum dedi diye. Sevmiyorumu da neden dedi, ben şu an onu çok iyi anlıyorum. O zamanlar kavrayamadım niye böyle yapıyor. Çünkü olayların içinde değilim ki. Kızı aylarca linçlettin. Bana kendin dedin. 6 ay boyunca dedin. Onları linçletmek için yayınlar açtım ben. Şunu yaptım, bunu yaptım. Bana notlarını bir açtın. 6 aylık yayın arşivin. Tüm konuştukların. Ha şu olay da var. Hani notlarına yazmıştın, hatırlıyor musun? Bana bir gün öncesinden okutmuştun. İşte sahte çiçek solar. Bir dakika. Sahte çiçek solmaz. Gerçek çiçek solar. Bunu yazmıştın notlarına. Sonra gittin yarın okudun. Notlarından okuyorsun. Telefonunu yan yana koyuyorsun. Oradan okuyorsun. Şu anda gel istiyorsan seninle canlı yayın yaparız. 100K izlenmeye de ulaştın. Tebrik ediyorum seni öncelikle. Tebrik ediyorum. İstediğin şeyi aldın. İstediğin şey buydu zaten. İki tane en büyük ismin arasına kendimi atayım. Sonrasında ben oradan büyürüm zaten. Şuradan yoldan çeviren birini de getir. Onu da at iki büyük ismin arasına, o da büyür. He, bir de şöyle onların duygularıyla oynuyorsun. Bazen diyorum ki keşke hiç bu TikTok, Instagram, o bu şu hiçbir yerde büyük olmasaydım, hiçbir yerde büyük olmasaydım, bir kitlem olmasaydı en azından duygularımla oynanmazdı. En azından bu kadar üzülmezdim. Şimdi sen, bak ben Twitter'da da paylaştım. Çünkü senin bir sonraki adımını artık tahmin edebiliyorum. Çünkü seni iyi tanıyorum. Seni iyi tanıyorum. Aylarca birlikte kaldık ya burada. Seni iyi tanıdığım için yazdım ki Twitter'da. Zeminini iyi hazırla. İyi de hazırlamışsın. Benim söylediğim şeyleri sen yalanlayacaksın ve ben konuşmayacağım. Bak yine kanıtlarımla geldim. Sağa sola bakıp konuşmuyorum. Bak yine kanıtlarımla geldim. Bugün çok daha sakinim. Birini zan altında bırakmak için veya linçletmek için bunu yapmadım. Linçletmek için yapsaydım senin bana söylememiş olduğun bir şeyi buraya atardım. İnsanlara derdim ki bana bunu bunu dedi. İsim vermezdim ama onlar anlardı. Seni aylarca linçletmeye çalışırdım.
Linçletirdim. Senin demediğin bir şeyi. Birçok kayıt da ben kaydettim. Onları da dinleyip dinleyip cevap vereceğim. Oh! İçim rahatladı. Gerçekten o kadar çok içim rahatladı ki. Neler çektim aylarca. Demediğim şeyler yüzünden mi linçlenmedim? O oldu, bu oldu, şu oldu. Seviyorum rolü. O yana bakmasını da gerçekten bana mı baktığını sanıyorsunuz? O keşfette görüyorum editlerinizi. Bakıyor yana doğru. Bana mı bakıyordu orada? Ben tüm yayını orada oturup izledim mi o yayınını? Ben var mıydım yani orada? Ben var mıydım orada? Kesin ya arkadaşlar. Bu editi beğendi, şu sese video çekti. Aha buna aşık, şuna aşık. Hayır, pembe dizi izlemiyoruz. Burası gerçek hayat. Burası dizi değil, film değil. Biz film çekmiyoruz arkadaşlar. Kimse birbirine, hatta o diyeyim size, o kimseye masumca aşık değil. O sadece kendini düşünüyor. Ben aylarca onunla birlikte kaldım. Çok iyi biliyorum. İster inanın, ister inanmayın. Umurumda bile gerçekten değil. Dün de söyledim. Çıkın beni takipten, 7 milyon olamayayım. Bana inanmayan, güvenmeyen herkes beni takipten çıksın. Şu an. 4K kaldı. Çıkın. Kalmasın. Ben olamayacağım. 6-6 olmayayım. Umurumda değil. Ben para için veya bir sayı için bir şeyleri yapmam. Benim gerçekten şurama kadar geldi. Eski konuları açtın bilmem ne falan filan diyorsun. Biraz yayın kesitlerini attılar ve izledim. Cevap vermek için de kaydettim hepsini. Bir insan gerçekten, yani söylenecek söz yok ya. Artık söylenecek gerçekten söz yok. Yapma. Benim söylediğim doğruları da yalanlama. Ha, yalanlarsan açarım. 10 doğrunu daha söylerim. Onları da yalanlarsın sürekli. Ama nereye kadar? Nereye gider bu bilmem. <clears throat> Birkaç bir şey kaydettim. Ha, ondan sonra gruplardan birkaç SS buldum. Bana karşı doldurulmuşlar. Onları falan sizlerle paylaşacağım. Cevap vereyim bakalım. Zeminini iyi hazırlamış. Çok iyi tanıyorum seni, merak etme. <clears throat>
Arkadaşlar. Şiddet olayına gelirsek arkadaşlar, kadına şiddet olayı şu şekilde konuşayım.
Evet.
Şimdi keşke erkek hakları diye bir şey olsa ama yok, insan hakları var.
Evet. İnsan hakları var.
Sen kime ezmeye çalışırsan bu saatten sonra onun yanındayım diyeyim. Kim bana doğruları gösterirse bu saatten sonra onun yanındayım. Ben de hep sana inandım. Hep gerçek sandım tüm söylediğin her şeyi. Sorgusuz sualsiz sana inandım. Evet, sen de çok iyi biliyorsun ki ikna kabiliyetin çok yüksek. Bir insanla aynı masaya otur, onu ikna edersin. Yalan söyleyerek bilmem ne. Biz senin zamanında çok yakın olduğun bir arkadaşınla birlikte oturduk. Mesajlarımızı okuduk birbirimize. Şaşırdık, şok olduk. Beni ona karşı kötülemişsin, onu bana karşı kötülemişsin. Mesajında diyorsun ki bak oraya gidince fikrin değişmesin. Ceren'in döv demeye getiriyorsun hatta. Bu nasıl sevgi? Bir de biz seninle o zaman sevgiliyiz. Nasıl sevgi bu ya? Benim canımın acıması senin hoşuna mı gidiyor? Nerede kadın hakları, nerede insan hakları diyeyim. Neden kadın hakları daha çok gündeme getiriliyor biliyor musun? Erkekler kadınları çok fazla ezmeye çalışıyor çünkü. Ben buna izin vermeyeceğim. Böyle deyip ters psikoloji yapıp kurtulmaya çalış. Beni yalanla. Ben buna izin vermeyeceğim. Vereceğim mi? Sorun, sor bir bana. Siz de sorun arkadaşlar. Veriyor muyum? Hayır. Vermiyorum. Bana da lütfen hediye atmayın. Şeyma, teşekkür ediyorum. Burada olduğunuzu göstermek için atıyorsunuz. Ben size kanıtlı bir şekilde dün de dediğim gibi ben sözümün arkasında duran bir insanım. Bunların hepsini bağışlayacağım. <clears throat> Neyse.
İnsan hakları var Allah'ta. Vardır da çok şey değildir, büyük değildir.
Allah'tan ya. İnsan haklarını ezenler düşünsün.
Kadınlar gününde ya özel günlerde bir şey yapmak kolay değil.
Ne? Tutmuyor ki bir dediğim bir dediğini. Anlamıyorum ben.
Veya bir olay olduğu zaman insanlar seni bir şey attırmaya zorunlu bıraktığı zaman yani atıyorum şey oluyor işte Kadınlar Günü, takipçiler sana yazıyor ki Kadınlar Günü'ne özel bir şey at, Kadınlar Günü'ne öyle atılma değil.
Ne? Her şeyin bir günü var zaten. Anlayamıyorum bazen. O kadar çok karıştırıyorsun ki artık. Notlarından okumayı sanırım şey yaptın. Unuttun. Herhalde o telefon böyle pat diye kaydı. Ondan okuyamadın, notlarından karıştırdım biraz. Ha, bu arada şeyi de söyle, hemen unutmadan söylemek istiyorum. Bir tane telefonun olduğunu sanıyordum senin. İki tane telefonun varmış.
İki tane telefonum varmış. Ben aylarca senin yanında kalan insan bir tane telefonun olduğuna beni nasıl inandırdın? Nasıl yani? Galerine bakmak isterken telefonu nasıl elimden çekiyordum? Kim bilir neler göreceğim diye korktun değil mi o yüzden? 15.000 tane fotoğraf varmış. Benim gördüğüm galerin 3.000 tane fotoğraftı. Diğer telefonda kim bilir neler sakladın. Kim bilir neler. İnsanları ifşalamak senin harcın. Sen ancak insanları ifşalamak istersin. O bunu yaptı, şu şunu yaptı. Hatasız kul olmaz. Ama sana göre bir tek sen hatasızsın. Herkes hatalı. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok.
Şiddet olayına gelirsek
Bunu izledik. <clears throat>
yazıyor zaten. Bana yardım edin. Beni kurtarın. Bak bir araba duruyordu. İçerisinden araçta aracın içerisinden aracın sağ kapısından bir kadın çıktı.
Bunu izlemiştim. Hemen geliyorum. Bunu izlemiştim.
Beni kurtarın, bana yardım edin diye bağırıyordu. Böyle bir olay Fatma diye
Bunu söylemek istemiyordum ama söyleyeceğim.
bir
Gerçekten hiçbir şeyden korkum yok. Bu arada sabahtan beri beni aratıyorsun. Sussun, sussun, sussun diye. İşte şey diyormuş arkadaşlar. O zaman bu olay böyle bitmez. Ben onu linçletirim, o beni linçletir. Karşılıklı olur bilmem ne. Kimi tehdit ediyorsun ya? Kimi tehdit ediyorsun yani? Benim hiçbir şeyden korkum var mı? Korkum yok. Ne olacak yani? Bursa'ya geri dönerim. Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Korkum var mı? Ya sen kendi açından korkuyorsun. Pardon. O yüzden susturmaya çalışıyorsun. Özür diliyorum.
ablamızı ben yılbaşı gecesi, hatta bunu da 2018'deki yılbaşı gecesi ben bir kadını dayak yemekten kurtardım. Ve hatta dayak yemekten kurtardığım için de karakola ifade vermeye gittiğim zaman
Hı. Tamam. Helal olsun. <clears throat> Bunu yaptığın için sana helal olsun diyorum ama iki kişiden falan duydum. Neden birini dövdürtüp onun sırtı morken video kaydını alıyorsun ve arkadaşlarına bunu izletiyorsun. Bak nasıl dövdürdüm diye. Neden? Bunu da yalanla. Kaç kişiden duydum, kaç kişiye izletmişsin. Zaten insan değilsin, adam değilsin bunu yalanlarsan eğer. Bunu yalanlıyorsan adam değilsin.
istemeden de
Kadınlar güçsüz çünkü. Ezmeye alışmışsın.
Evet. Saf duygularıyla oynayıp hemen şey yapabiliyorsun, onları etkin altına alabiliyorsun.
Olsa bir kadına şiddet yaptı sonuçta. Benim takipçilerimden çoğunluğu kız. Kızlara edilmedik küfür, yapılmadık şey size de oluyordur ama bana da oluyor. İkisi de kadına şiddet değil mi sonuçta?
Tabii ki de böyle bir şey asla zaten desteklemiyorum. Ama zamanında benim fan sayfalarımı gruplara alırken, küfürlü şeyler yazarken beni bırakması için senin fanların tehdit ediyordu. Beni bırakmaları için CFC'yi. Bunlara neden sesini çıkartmadın? Hatta yangına körükle gidip WhatsApp durumlarında bir şeyler yazdın. Bunların da var SS'leri. Bak sen yazmışsın. Bunların SS'lerini bana atıyorlar. Sen sanıyorsun ki bir tek sensin kurnaz. Sensin her şeyi toplayan. Maalesef bende de bir şeyler var işte. Hani böyle zor durumda kaldığı zaman insanlar bir şeyleri kanıtlı toplayabiliyor. Kanıtlamak için. İnanmıyorlar çünkü. Çünkü sen o pozisyona sokuyorsun bazılarını. Senin hakkındaki gerçekleri konuşamasınlar diye. Bunu da dinliyoruz.
Yazıyor zaten. Bana yardım edin. Beni kurtarın. Bak bir araba duruyor orada içeri.
Bu da aynı şey galiba.
İstemeden de olsa.
Kadınlarla alakalı birçok şeyin var bu arada. Eskişehir'de yaşadığın, Ankara'da yaşadığın, bana anlattığın ve bende kanıtları olan. Onları açmayayım istersen.